Arkadaşlar bir önceki bölümden hatırlarsınız. Sommalili kaçak işçileri kurtarmıştım. Tabi öncesi de var orayı es geçiyorum. Çıktım sonunda az biraz uyumak için üs bölgemize giderken bizimkiler yine başını derde sokmuşlar.
It's like I said, big problem. I see. But that way, we all get what we want.
Yok geliyorlar yok saldıraklar bizi sikecekler falan diyorlar.
We want
La bizi kim alabilir? Biz buradayız.
Dedim gelsinler ben buradayım rahat olun.
to get the boat you promised us. And what he called in from Cuba.
Siz geri durun ayak altında dolanmayın ben alt tarafı tutarım demeye kalmadan başladı adamlar gelmeye, bir alt tarafı tarıyorum bir de bizim salakların olduğu taraflara bakıyorum, tam azaldılar dedim bu yavşaklar bana söylememiş, Dutch geldi bana adamlar donanma gemisiyle gelmiş adaya çıkartma yapıyorlar dedi.
Ağam eğlenir benimle.
Açıkçası başta deselerdi kaçardım. Yapacak bir şey yok başladım filikalardaki askerleri indirmeye ben diyeyim 5 filika siz deyin 10 filika temizledim. Azalmışlardı yalnız büyük bir sorunumuz vardı. Donanma gemisi iyice yanaştı ve bize ateş açmaya başladı. Dedim bu böyle olmaz Somalili'ye gel benimde dedim düştü peşime, başladık kuleye çıkmaya çıkarken de vuruyoruz ortalık kan gölüne döndü, yukarıdaki topun başına geçtim.
Must go and use the cannon.
Ben vuruyorum Somalili dolduruyor.
Allah ekber. Fatih'in topları Fatih'in yer misin yemez misin düşman?
Bir yandan da gemiden gelen topları kesiyorum üstümüze gelirse kaçalım diye 5 atışta ben geminin belini büktüm. Yani sonunda bu da oldu koca savaş gemisini de batırdım. Yarın inşallah adadan ayrılacağız. Arkadaşlar kanalımızın algoritması anlamadığım şekilde düştü sizden ricam beğeni ve yorum yapmanız, kanalımızın algoritmasının düzelmesi için bu şart.
Let's get down from here. Come on.
Teşekkürler.